Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin yedinci ünitesi olan biyografi, otobiyografi ünitesini ele alacağız. Bu ünitede arkadaşlar biyografiyi göreceğiz. Devamında otobiyografi, tezkire ve en son olarak da dil bilgisi konusunda fiilleri ele alacağız. Öyleyse hemen biyografiden başlayalım arkadaşlar. Edebiyat, sanat, siyaset ve benzeri alanlarda bir üne kavuşmuş, yani ünlü bir ismin tanınmış insanların hayatlarını, başarılarını ve eserlerini başkalarına duyurmak amacıyla tarafsız ve yalın bir dille anlatan yazılara biz biyografi diyoruz. Biyografiler yaşamı anlatılan kişi tarafından yazılmaz tabii ki. Onun yaşamında yakınlık kurmuş, tanıklık etmiş ya da onunla ilgili araştırma yapıp belge toplayan kişiler tarafından yazılır. Biyografi tanınmış bir kişinin hayatını anlatan kitaplardır arkadaşlar. Tabii ki bu kitaplar o kişi tarafından değil başkası tarafından yazılır. Bu kadar basit. Daha çok biyografiler o kişinin ölümünden sonra yazılır ama tabii o kişi yaşarken de yazılan biyografiler oldukça fazladır. Biyografilerde kişisel yorumlara, öznel bakış açısına yer verilmez. Yani ben A kişisinin hayatını kitap olarak yazıyorum. Kendime göre onun bazı yönlerini eleştirip bazı yönlerini yüceltemem. Neyse o şekilde aktarmam gerekiyor. Yani ben nesnel olmalıyım. Tarafsız bir yaklaşımla araştırmamı yaparak eserimi tamamlamam gerekiyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Yani biyografilerde tarafsızlık ve nesnellik ön planda olması gerekiyor. Kişilerin yaşamları kronolojik bir sırayla anlatılır. Kronolojik derken kastım ne? Şu arkadaşlar, sırasıyla doğum, çocukluk, öğrenim hayatı, iş hayatı, meslek hayatı, eser yazması, ölümü gibi her şey zaman sırasına göre aktarılmalı. Az önce de belirttiğimiz gibi biyografiler tarafsız olmalı, belge ve kanıtlara yer vermeli ve tanıklara dayanmalıdır. Bu biyografiler için oldukça önemli. Bu eserlerin dili açık ve anlaşılır olmalıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü basit bir dille yazmamız gerekiyor ki daha fazla kişi bu eseri okusun ve o kişinin yaşamından etkilensin. Eskiden biyografilere, yani divan edebiyatı kadar eskiye gidecek olursak bu türe daha çok tercümeyi hal ismi verilmiş arkadaşlar. Biyografinin yerine geçebilecek birçok isim var aslında ama en mantıklı olan tercümeyi hal diyebiliriz. Oğuz Atay dediğimiz zaman hemen aklınıza Tutunamayanlar adlı roman gelmeli. Oğuz Atay üniversitedeki hocası Mustafa İnan'ı Bir Bilim Adamının Romanı adlı eserinde anlatmıştır arkadaşlar. Bu da biyografiye bir örnektir diyebiliriz. Bir bilim adamının romanı.
Ve gelelim otobiyografilere arkadaşlar. Mantık şu, biyografiler bir kişinin yaşamının başkası tarafından aktarılması, yazılmasıydı. Otobiyografiler ise bir kişinin yaşamının kendi kalemiyle ele alınmasıdır. Yani eğer ben başkasının hayatını yazarsam biyografi olur, kendi hayatımı yazarsam bu da otobiyografi olur. Hemen tanımımıza bakalım. Herhangi bir alanda tanınmış bir kişinin, neden tanınmış bir kişi diyoruz, özellikle vurguluyoruz? Çünkü tanınmış kişilerin hayatları daha fazla ilgi çeker. Tabii siz kendi hayatınızı anlatırsanız, ünlü de değilseniz bu yine de otobiyografi olur, unutmayın. Herhangi bir alanda tanınmış bir kişinin hayatıyla ilgili dönemleri bütün ilginç yönleriyle geniş şekilde yazmasıyla oluşan eserlere otobiyografi denir. Edebiyat, sanat, siyaset, bilim gibi alanlarda tanınan ünlü bir kişi bilinmeyen yönlerini, başarısını, yaşamını anlatmak amacıyla otobiyografi yazabilir. Neden yazar arkadaşlar? Çünkü kendisinden sonra gelecek olanlara hayatından bir takım dersler verebilir ya da gençlere örnek olabilir. Bu nedenle başarısını kaleme alabilir. Doğumdan başlamak üzere yaşamdan anlatmaya değer olanlar kişi tarafından kaleme alınır. Yazar çoğu zaman kendisiyle birlikte ailesinden ve arkadaşlarından, iş yaşamındaki dostlarından bahsedebilir otobiyografisinde. Az önce de belirtmiştik. Yazar otobiyografisini daha çok gençlere örnek olması için yazar. Yani eğer benim hayatımda bir başarı varsa ve bunun gençlere örnek olmasını istiyorsam otobiyografi yazabilirim. Bu nedenle daha çok başarı sahibi insanlar otobiyografi yazar. Bir kişi kendi hayatını anlatırken hayatındaki olumsuzlukları ön plana çıkarmayabilir arkadaşlar. Yani kendisini anlatırken tarafsız kalmayabilir, öznel davranabilir. Bu nedenle biz otobiyografilere tam olarak nesneldir diyemeyiz arkadaşlar. Yanlış yazmışız. Nesneldir diyemeyiz. Bunu unutmayın. Yani otobiyografiler özneldir demek daha doğru olacaktır. Her ne kadar otobiyografilerde öznel bir bakış açısı var desek de yazar elinden geldiği kadarıyla gerçeklere bağlı kalmalıdır. Gerçeklerden kaçmamalıdır. Bu dikkat edilmesi gereken bir nokta. Otobiyografiler birinci tekil şahıs eki kullanılarak anlatılır arkadaşlar. Yani ben biyografi yazdığım zaman başkasının hayatını anlattığım için üçüncü ağızla anlatırım. O şöyle yapmıştı, böyle yapmıştı. Ama otobiyografiler kendi hayatım olacağı için ben birinci ağzı kullanırım. Yani şöyle yaptım, şunları başardım gibi. Şimdi de otobiyografik romanlara bir göz atalım. Yani bir yazarın kendi yaşamını romanlaştırmasına otobiyografik roman denilir. Otobiyografik roman denildiği zaman da benim aklıma direkt Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı eseri geliyor. Bu eserde Peyami Safa küçükken yaşadığı sıkıntıları, hastalığını romanlaştırmıştır. Bu nedenle bu aklınızdan çıkmasın. dokuzuncu Hariciye Koğuşu otobiyografik bir romandır.
Bununla birlikte yine Orhan Kemal'in Baba Evi, Avare Yıllar adlı eserleri de otobiyografik romanlardır diyebiliriz. Böylelikle arkadaşlar biyografi, otobiyografiyi tamamladık ve geldik kitapta da yer alan birkaç terime. Öncelikle özgeçmişe bakalım. C V olarak da biz bunu günlük yaşamda kullanırız. İş yaşamında olmazsa olmaz bir terimdir özgeçmiş. Kişilerin yaşamlarındaki önemli evreleri, öğrenimlerini, beceri ve tecrübelerini kendi ağzından anlattığı yazı türüne özgeçmiş ya da C V kısaltma bir şekilde denilebilir. Tabi İngilizce isminin kısaltmasıdır bu. Çoğunlukla iş başvurularında ilgili kuruma verilmek üzere yazılır arkadaşlar. Gelelim monografiye. Kişiler hakkında ilgi çeken bir konuyu, bir eseri, bilim çalışmasını, sanat konusunu derinlemesine inceleyen eserlerdir. Yani monografilerde kişi, eser ya da başka şeyler her yönüyle detaylı bir şekilde incelenir, araştırılır. Bunun için diyebiliriz ki bir konu hakkında derinlemesine yapılan inceleme yazılarına monografi denilir. Ve gelelim portreye. Bir kimseyi tanıtmak amacıyla yazılan edebi yazılara biz portre diyoruz. Portreleri arkadaşlar romanlarda, hikayelerde, biyografilerde, anılarda, gezi yazılarında bolca görmekteyiz. Ve portreler ikiye ayrılır arkadaşlar. Fiziksel ve ruhsal olmak üzere. Fiziksel portre şu demektir. Bir kişiyi fiziksel özellikleriyle, yani dış görünüşleriyle tanıtan, anlatan portrelerdir. Ruhsal portreler ise adından da yine anlaşılacağı gibi bir kişinin fiziksel özelliklerinden çok ruhsal özelliklerinin, psikolojik durumunun yansıtıldığı portrelerdir diyebiliriz. Ve şimdi de geliyoruz tezkireye. Birazcık eski bir terim. Bu nedenle şimdi eski edebiyatımıza gidiyoruz. Yani divan edebiyatına. Eski dönemlerde, yani divan edebiyatında sanatçıların hayatlarının anlatıldığı, eserlerinden örneklerin verildiği metinlere tezkire denir. Tanıdık geldi mi? Birazcık biyografiye benziyor arkadaşlar. Günümüzde biyografinin karşılığıdır diyebiliriz ve aynı zamanda şiir antolojisine de benzer arkadaşlar. Çünkü bir tezkirede birden fazla yazarın hayatı ve şiirleri yer aldığı için bugünkü şiir antolojisine de tezkireler benzer. Tezkirelerde özellikle divan şairlerinin hayatları, eserleri ve edebi özelliklerinden bahsedilerek şiirlerinden alıntılar yapılır. Tezkireler öznel bir tutumla övgü veya yergi amacıyla kaleme alınmıştır. Yani siz bir şairi tezkirenizde fazlasıyla övebilirsiniz ya da fazlasıyla eleştirebilirsiniz. Yani yergi yapabilirsiniz. Tezkirelerde şairler hakkında öznel düşünceler, yani kişisel düşünceler sanatlı bir üslupla ifade edilir. Zaten arkadaşlar divan edebiyatı demek süslü, sanatlı, anlaşılmaz bir edebiyat demektir. Bu nedenle tezkireler içinde aynı yorumu yapabilmek mümkündür. Türk edebiyatında Tezkire denildiği zaman aklımıza gelen ilk isim Alişir Nevai olmaktadır arkadaşlar Çağatay Edebiyatı'ndan. Onun yazmış olduğu Mecalisün Nefais adlı eser ilk tezkire örneğimiz olarak kabul görüyor. Ancak bir de şimdi Anadolu'da, yani Türkiye'de yazılmış olan ilk tezkireye bakalım. Seybi Bey'in yazmış olduğu Heş beş adlı tezkire Anadolu'daki ilk tezkire örneği olarak kabul görmektedir. Şimdi bir de tezkirelerin bölümlerine göz atacağız. Tezkireler üç bölümden oluşur arkadaşlar. Mukaddime, asıl metin ve hatime. Şimdi bakalım mukaddimede ne yapılır? Mukaddime giriş demektir biliyorsunuz arkadaşlar. Ön söz demektir. Bu nedenle mukaddimelerde giriş yapılır. Eserin yazılma sebebinden bahsedilir ve eserin sunulduğu kişi hakkında övgüler yer alır. Bir gelenek olarak bu dönemde yazılan eserler o dönemin paşalarına, padişahlarına ve soylu insanlarına sunulurmuş arkadaşlar. Bu nedenle mukaddimede bu kişiler hakkında bilgiler yer alır. İkinci bölüm asıl metin bölümüdür. İşte burada şairlerin hayatı ve edebi kişilikleri tüm detaylarıyla ele alınır. Ve son bölüm hatimede ise eserin yazılışı hakkında bilgiler verilir ve dualar edilerek eser sona erdirilir. Böylelikle tezkireyi de görmüş olduk arkadaşlar ve geliyoruz bu ünitedeki dil bilgisi konusuna. Fiiller. Şimdi arkadaşlar bu ünite ve bundan sonra gelecek iki ünitede fiil konusunu biz planda görüyoruz. Ancak hangi ünitede hangi fiil konusunu ele alacağımız yazmıyor. Bu nedenle ben bu ünitede fiillere bir giriş yapacağım ve fiillerin temel konusu olan anlamlarına göre fiillere değineceğim. Bundan sonraki ünite videolarında fiilleri daha detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Yani fiil konusunu parçalara bölüyorum. Her ünitede fiil konusunun bir bölümünü işleyeceğim. Ancak yine kanalımda fiillerle ilgili tüm ayrıntıları içeren videoları da bulabileceksiniz. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi fiil nedir? Hemen göz atalım arkadaşlar. Varlıkların bir zaman ve mekan kapsamı dahilinde bulundukları her türlü hareket, durum, oluş ve kılışları bildiren sözcüklere fiil denir. Yani eğer bir sözcük hareket ifade ediyorsa o fiildir arkadaşlar. Şimdi kafanız karıştı. Diyorsunuz ki hocam biz bir sözcüğün fiil olup olmadığını nasıl anlarız? Hemen cevap verelim arkadaşlar. Bir kelimenin, sözcüğün fiil olup olmadığını anlamak için o fiile m, ma olumsuzluk eki ya da mak, mek, mastar eki getirilir. Eğer getirdiğiniz o kelimede m, ma olumsuzluk eki ya da mak, mek, mastar eki uyumlu oluyorsa işte o kelime fiildir. Eğer bu ekleri getiremiyorsanız, yani getirdiğiniz zaman uyumsuz oluyorsa işte o kelime isimdir diyebiliriz. Örneğin kalem sözcüğüne mek ekini getirelim. Kalem mek oldu mu? Olmadı. Demek ki kalem fiil değildir. Ancak şunlara bu ekleri getirelim. Anlat, Anlatmak oldu mu? Oldu. Gel, gelmek oldu mu? Oldu. Sev, sevmek oldu mu? Oldu. Ya da olumsuzluklarını getirelim. Anlatma oldu mu? Oldu. Gelme oldu mu? Oldu. Sevme oldu mu? Oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiil olan sözcüklere hem m, ma olumsuzluk eklerini hem de mek, mak, mastar eklerini getirebiliyoruz. Aman bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar anlamlarına göre fiiller konusuna geldik. Anlamına göre fiilleri üç başlıkla sınıflandırıyoruz. İş kılış fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri olmak üzere. Hemen iş kılış fiillerinden başlayalım. İş kılış fiilleri nedir? Öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve öznenin bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Bu fiillerde işi yapan bir özne vardır ve bu işten etkilenen bir nesne vardır. Bu türdeki fiillere iş kılış fiilleri deriz. Şimdi kafanız karıştı. Daha da basite indirgeyim. Eğer bir fiile neyi kimi sorularını getirebiliyorsanız, yani cevap alabiliyorsanız, fiilin önüne onu sözcüğünü getirebiliyorsanız işte arkadaşlar o fiil iş kılış fiilidir. Örneğin şampiyonluk maçını tekrar seyretti. Tekrar seyretti derken seyretti burada yüklem. Yani fiildir arkadaşlar. Şimdi ben bu fiile neyi kimi sorusunu sorabiliyor muyum? Evet sorabiliyorum. Neyi tekrar seyretti? Şampiyonluk maçını. Bakın nesnemiz var. Peki ben bu fiilin önüne onu sözcüğünü getirebiliyor muyum? Evet. Tekrar onu seyretti. Bakın oldu. Demek ki bu fiil iş kılış fiilidir. Bu kadar basit. Okumak. Neyi okumak? Oldu. Onu okumak oldu mu? Oldu. Demek ki okumak da iş kılış fiilidir. Atmak. Neyi atmak oldu mu? Oldu. Fiilin önüne onu sözcüğünü getirebildik mi? Getirdik. Bu nedenle yani onu atmak dedik. Bu nedenle bu fiil de iş kılış fiilleridir. Şimdi gelelim durum fiillerine. Fiilde belirtilen hareketin bir özne tarafından herhangi bir nesneyi etkilemeden yapılmasına durum fiili denir. Yani iş kılışta hem özne vardı hem de nesne vardı. Ancak durum fiillerinde özne var, yani o hareketi yapan özne belli, ancak etkilenen bir nesne yok. Dolayısıyla o fiil neyi kimi sorularına cevap vermez ve o fiilin önüne onu sözcüğünü getiremezsiniz. Hemen bakalım. Onu görünce hiç durmadan ağladı. Ağladı burada fiildir arkadaşlar. Şimdi ben bu fiile neyi sorusunu sorabiliyor muyum? Neyi? Neyi ağladı? Olmadı. Peki önüne onu sözcüğünü getirebiliyor muyum? Onu ağladı. Oluyor mu? Olmuyor. Bakın hem neyi sorusuna cevap vermiyor. Yani nesne yok, yani geçişsiz. Hem de onu sözcüğünü başına getiremiyoruz. Bu nedenle ağladı sözcüğüne biz durum fiili diyeceğiz. Bu kadar basit. Okula kadar yürüdü. Neyi yürüdü? Cevap alamadık. Onu yürüdü. Oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bu da yine durum fiilidir. Keza arkadaşlar gülmek. Neyi gülmek? Onu gülmek. Üşümek. Neyi üşümek? Onu üşümek. Oluyor mu? Olmuyor. Bu nedenle bu sözcüklerde durum fiilidir. Gördüğünüz gibi bir fiilin önüne onu getirebiliyorsanız iş, getiremiyorsanız durum fiilidir genellikle. Neden genellikle diyorum? Çünkü oluş fiillerinin de önüne onu sözcüğü getirilemez. O yüzden oluş fiillerini bilmek gerekiyor. Hemen bakalım. Zaman içinde bir varlıkta kendiliğinden gerçekleşen değişikliği ifade eden fiillerdir. Yani oluş fiillerinde daha çok zaman içinde kendiliğinden olma söz konusudur. Bunu unutmayacaksınız. Durum fiillerinden oluş fiillerini bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar neyi kimi sorularına cevap vermeyecek. Durum fiillerinde olduğu gibi ve fiilin önüne onu sözcüğünü getiremeyeceksiniz. Peki nasıl anlayacaksınız onun oluş mu yoksa durum mu olduğunu? Hemen inceleyelim. Masada unuttuğumuz ekmekler bayatladı. Şimdi bayatladı fiiline dikkat edin arkadaşlar. Bunun önüne onu getirebiliyor muyuz? Onu bayatladı olmadı. Neyi sorusunu sorabiliyor muyuz? Hayır, olmuyor. Peki bu durum mudur, oluş mudur? Şimdi fiili inceleyin. Bayatlamak. Arkadaşlar masada unuttuğumuz ekmekler bayatladı derken bu bayatlama işini yapan bir özne var mı? Yok. Sonuçta ekmeğin bayatlaması kendi kendine zamanla olur. Yani bir özneye gerek yoktur. İşte arkadaşlar durumla oluş arasındaki fark budur. Eğer durum olsaydı bu hareketi yapan bir öznenin olması gerekiyordu. Ancak bayatlamak kendi kendine olacağı için biz buna oluş fiili diyoruz. Oluş, kendi kendine oluş. Sarardı. Sararma eylemi. Mesela tırnaklar sarardı. Bir özne mi yapar? Hayır, tırnaklar kendi kendine zamanla sararır. Bu nedenle neyi kimi sorularını soramazsınız ve başına onu sözcüğünü getiremezsiniz. Öznesi de olmadığı için ben bu fiile oluş fiili diyeceğim. Paslanmak. Arkadaşlar demirin paslanmasını hiçbir özne gerçekleştirmez. Paslanmak kendi kendine olur. Bu nedenle buna biz oluş fiili diyeceğiz. Keza küplenmek de aynı mantıkla ekmeğin küplenmesi ya da peynirin küplenmesi bir özne tarafından yapılmaz. Buradaki hareket kendi kendine zamanla olur. Bu nedenle biz bu fiillere oluş fiilleri diyoruz. Bunu unutmuyorsunuz. Böylelikle arkadaşlar dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin biyografi, otobiyografi ünitesini tüm detaylarıyla sizlere aktardım. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmazsınız. Ve aynı zamanda şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram ve Telegram kanallarına da üye olursanız eğitimle ilgili yapmış olduğumuz paylaşımları kaçırmamış olursunuz. Oralardan son derece önemli, faydalı paylaşımlar yapıyorum. Ve tabii ki video ile ilgili yorumlarınızı bana lütfen iletin arkadaşlar. Bunlar benim için son derece önemli.
Videoyu bitirmeden önce şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Bu videoda kullanmış olduğum slaytı ve sizlere özel olarak hazırlamış olduğum P D F'i ben videonun açıklamalar kısmına link olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Mutlaka onları indirin. Sınavlar öncesinde, dersler öncesinde o P D F'ler üzerinden çalışmalar yapabilirsiniz. Aynı zamanda o P D F'lere ben videolar da ekliyorum. Anlamadığınız bir noktayı hemen tıklayarak videosunu izleyebilirsiniz. Öyleyse şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.